Dogi!
Bonbon Panda ve Renkli Balonlar. Bir sabah küçük panda Bonbon annesiyle ormanın içindeki parka gitmek için hazırlandı. Parkta oynamayı çok seviyordu. Parka vardıklarında Bonbon bir ağacın altında rengarenk balonlar taşıyan bir kuş gördü. Balonlar çok güzel görünüyordu. Sanki gökyüzüne doğru uçacakmış gibi. "Anne, bir balon alabilir miyim?" diye sordu Bonbon. Annesi gülümseyerek, "Tabii ki ama sadece bir tane alalım. Çünkü bir tane balon da yeter," dedi. Bonbon uzun süre düşündü ve sonunda en sevdiği pembe balonu seçti. Balonunu eline alıp parkta koşturmaya başladı. O sırada arkadaşı olan Sincap Kıpır ve Kaplumbağa Uğur da parktaydı. Ama Kıpır biraz üzgün görünüyordu. Bonbon yanına gidip sordu. "Kıpır, neden üzgünsün?" Kıpır, "Balonum patladı ve başka balonum yok," dedi. Gözleri biraz yaşlıydı. Bonbon durup düşündü. Sonra elindeki balonunu Kıpır'a uzatarak, "Balonumu seninle paylaşabilirim. Birlikte oynarız," dedi. Kıpır önce şaşırdı, sonra çok mutlu oldu. "Gerçekten mi? Teşekkür ederim Bonbon," dedi. İkisi birlikte balonla oynamaya başladılar. Kıpır zıpladı, Bonbon balonu havaya attı, Uğur da yavaşça onlara katıldı. Üçü de birlikte çok eğlendiler. Akşam eve dönerken annesi Bonbon'a seslendi. "Balonunu unutma." Bonbon, "Anne, balonumu Kıpır'a verdim. Onun mutlu olmasını istedim," dedi. Annesi gülümseyerek, "Ne güzel bir şey yaptın Bonbon. Paylaşmak çok değerlidir," dedi. Bonbon o gün sadece bir balon paylaşmadı, arkadaşlarıyla daha da yakınlaştı. Arkadaşlık ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu anladı.
Dogi!